Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerine ulaşın sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerimize başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında Hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok çocuk olabilir dedi halde. Bu niye ben ya? Neden? Açın